Ozan Gündoğdu, Bu halk iki bin yirmi iki kışında yiyeceği ayazı yıllarca unutmayacak. İktidarın düşünce kuruluşu SETA'nın genel koordinatörü ve Sabah yazarı Burhanettin Duran, iki Nisan iki bin yirmi bir'de yayımlanan köşe yazısında, hala seçimlerin zamanında iki bin yirmi üçte yapılacağı görüşündeyim. Ancak seçime iki yıl varsa da bugünün gündem maddeleri parti siyasetinin seçime giden düzlüğe çoktan girdiğini gösteriyor ifadelerini kullandı. Türkiye'de ilk defa bu kadar geniş yetkilerle donatılmış bir iktidar ülkeyi seçimlere götürüyor. Burhanettin Duran'ın da dediği gibi seçime giden düzlüğe şimdiden girilmiş durumda. Dolayısıyla iktidar cephesinden atılan her adımın seçimi gören bir taktik hamle olduğu varsayımıyla hareket etmek yanlış olmayacaktır. Peki ipler gerçekten iktidarda mı? Yoksa iktidar kontrolü kaybetmiş durumda mı? Amok Koşucusu adlı öyküsünde Stefan Zweig kontrol edilemez bir çaresizlik duygusu içinde yaşanan bir cinneti konu alır. Cinnet geçiren kişi önüne çıkan her şeyi yok edecek bir öfkeyle koşmaya, etrafı yıkıp yok etmeye başlar. Bu koşuya da Amok Koşusu adı verilir. Bu esnada yazar koşucunun ruh halini anlamaya çalışır. Koşucu aslında kendi sonunu da hazırladığını bilir ancak çaresizlikle beraber kişiyi etkisi altına alan ruh durumu geriye döndürülemez. Koşucu artık kendisine zarar verecek ölçüde efor sarf eder ve cinnet bir intihara dönüşür. İktidarın hamlelerini anlamaya çalışırken Zweig'ın bu kitabı bize yardımcı olabilir. Sadece bu hafta iktidar tarafından alınan iki kararın etkileri değerlendirildiğinde amok koşusu ifadesi gerçeğe yakın bir metafora dönüşüyor. Bu kararlardan ilkini Merkez Bankası aldı ve politika faizini iki yüz baz puan indirdi. Başkan Şahap Kavcıoğlu göreve geldiğinden bu yana açıklanan enflasyon oranının altında bir politika faizi uygulamayacağız diyordu. Bunları söylerken politika faizi yüzde on dokuzdu. Ağustos ayı enflasyonu Eylül ayında yüzde on dokuz nokta yirmi beş olarak açıklanınca başkana soruldu. Faizleri artırmayı düşünüyor musunuz? Başkan cevapladı. Biz çekirdek enflasyonla ilgileniyoruz. Eşine az rastlanır bir manevrayla Merkez Bankası Başkanı önceki açıklamalarını boşa düşürmüş oldu. Ekim ayında açıklanan Eylül ayı enflasyonu yüzde on dokuz nokta elli sekize yükseldi. Çekirdek enflasyonun da yüzde on altı nokta doksan sekiz olduğunu hatırlatalım. Para Politikası Kurulu bu şartlar altında toplandı ve politika faizini yüzde on altıya düşürdü. Böylece Kavcıoğlu'nun çekirdek enflasyon manevrası da boşa düşmüş oldu. Kendi ağzıyla söylediği bir sözü yerine getirmeyen başkana güvenip dolarla borçlananlar veya vadeli bir işlemle ithalat kararı alan şirketler neler düşünüyordur kim bilir. Herhalde bundan sonra Merkez Bankası Başkanı'na güvenmemeyi tercih edeceklerdir. Bu haliyle Türkiye'nin para politikası uçurumdan yuvarlandı. Artık Başkan Kavcıoğlu ne yaparsa yapsın piyasa kendisine güvenmeyecektir. Bu haliyle amok koşusunun ilk kurbanı ekonomi oldu.
Bu kararın etkileri tartışılırken Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan bir yılından beri üyesi olduğu kara paranın aklanmasının önlenmesine ilişkin Mali Çalışma Grubu Türkiye'yi kara para aklama ve terörizmin finansmanı ile mücadele konusunda yeterince çaba göstermeyen ülkelerin bulunduğu gri listeye aldı. Karar, Türkiye'ye borç verecek fonların risk algısını derinleştirdiği için yabancı sermaye girişlerini yavaşlatacak. Cari açıkla beraber düşünüldüğünde bir yıl içinde iki yüz milyar dolara yakın borcu döndürmesi gereken Türkiye bu kararla çok daha yüksek maliyetlerle borçlanmak zorunda kalacak. Borcu döndüremediği takdirde doksan dört ve iki bin birde gördüğümüze benzer bir finansal kriz riskiyle karşı karşıyayız. Böyle gergin bir haftanın sonunda gözlerin tümüyle piyasaların açılacağı pazartesi gününe kilitlenmesi normal sayılabilir. Hafta içinde dokuz lirayı aşıp dokuz yüz altmış T L ile rekor kıran dolar kurunun pazartesi günü ne olacağı halkın temel gündemlerinden biri. İşte böyle bir atmosferde AMOK koşusu ikinci kurbanını diplomaside verdi. Osman Kavala için açıklama yayımlayan on büyükelçi Erdoğan'ın öfkesinin hedefindeydi. Cuma günü on büyükelçi hakkında bunları beslemek zorunda değiliz diyen Erdoğan'ın tam olarak ne demek istediği anlaşılamamıştı. Derken cumartesi günü büyükelçilerin istenmeyen adam ilan edilmesi için dışişlerine talimat verdiğini Eskişehir'de katıldığı bir toplu açılış töreninde söyleyiverdi. Prosedür şu şekilde işleyecek. Türkiye bu on büyükelçiye bir süre verecek ve bu süre içinde ülkeyi terk etmelerini isteyecek. Büyükelçiler içinde A B D, Almanya, Fransa, İsveç, Kanada bulunuyor. Cumhuriyet tarihinde benzeri olmayan bir karar bu. Üstelik bu karar piyasaların diken üstünde olduğu bir hafta sonu alınıyor. Akıllara durgunluk veren bu çıkışın izahını yapmak gerçekten zor. Geçmişimizde büyükelçilerin buna benzer birçok çıkışına sözlü tepkiler geliştiren iktidar neden böyle kritik bir haftada diplomasi tarihimizde eşi olmayan bir sertlikte bir atağa kalktı? Bu kararı alanların aklından ne geçiyordu bilinmiyor. Bilinen şu, bu halk iki bin yirmi iki kışında yiyeceği ayazı yıllarca unutmayacak. Mazot ve benzin bir iki ay içinde çift haneli sayılara ulaşacak. Gübreye son bir yılda gelen yüzde iki yüze yakın zamların altında ezilen çiftçi bir de mazot fiyatlarıyla mücadele etmek zorunda kalacak. Buğday üreticisi kuraklıkla büyük darbe yemişken artan mazot fiyatları yüzünden buğdaydaki kriz ekmek fiyatlarına yansıyacak. Yılbaşından itibaren ekmekte birbiri ardına zamlar yaşanacak. Yılbaşına kadar elektrik ve doğalgaza en az yüzde yirmi daha zam gelecek. yüzde yirmilik zammın da iyimser bir tahmin olduğunu vurgulamak gerekir. Bu kış ortalama bir tüketimle sadece bu iki kalemde bin T L'ye yakın hatta daha fazla faturalar göreceğiz. Artan kiralar cabası. Kış aylarının etkisiyle gıda fiyatlarındaki artış hız kazanacak. iki bin yirmide hane halkına gelir desteği vermek yerine borç dağıtmayı tercih eden iktidar yüzünden halk kesimleri borç taksitleriyle cebelleşiyor.
iki bin yirmi iki kışında halk tüm bunların yanında bir de bankalarla uğraşacak. Kara listeye giren yurttaş sayısı rekor kıracak. on büyükelçi kararının arkasında rasyonel bir akıl aranıyor. İddiaya göre iktidar ekonomik krizi bir dış politika krizine havale ederek sorumluluktan kurtulmak istiyor. O halde düşünmek gerekir. Bu halk bu oyunu bu şartlar altında bir kez daha yer mi? Ozan Gündoğdu.